Dostlar herkese merhaba. Bugün filtreleme ekranı anlatacağım size. Öncelikle biraz hastayım. Bu videolarda o yüzden gecikti. Kusura bakmayın sesimden dolayı da. Arkadaşlar ilk olarak ekranı tanımakla başlayalım. Filtreleme ekrana geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi e, büro değiş kısmı, e, filtreleri temizle, nasıl kullanılır, günün bülteninde ara ve bir de uyarı mesajımız var arkadaşlar. Büro değiş dediğimiz zaman gördüğünüz gibi buradaki oranlar değişiyor. Filtrelemeyi temizlediği dediğiniz zaman da arkadaşlar yaptığınız filtreleri temizleyip en başa geliyor. Burada rehberimiz var dediğim gibi. Nasıl kullanacağınızı burada unutursanız ya da tekrar bakmak isterseniz diye. E, buradaki uyarı mesajı şu arkadaşlar. Bizde maç sonu açılış ve kapanış oranları var. Biz kapanış oranlarına göre bahis yapmak istersek e, maçların kapanış oranları maçlar başlamadan otuz saniye bir dakika önce falan belli oluyor son oranlar. E, o yüzden kapanış oranlarını burada e, işte şu saatte alındı diye belirtiliyor arkadaşlar. Orada son e, bir buçuk saat içindeki maçların kapanış oranları anında alınıyor. Başlayacak ve başlamış maçlar özelinde. E, burada gördüğünüz gibi filtre e, günün bülteninde ara kısmında maçları aratıyoruz arkadaşlar. Burada lige göre, takıma göre, ülkeye göre aratabilirsiniz. Bunun sadece buradan aratacaksınız bu arada. Aşağıdaki yerlerden günün bülteninde arama yapmayacaksınız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tarih alanını e, sıralayabiliyoruz. Yerini değiştirebiliyoruz. İstersek yukarı sürükleyip bırakırsak da arkadaşlar o kolonu çıkarmış oluyoruz. Ekranda görmek istemediğimiz fazla kalan varsa onları da sürükleyip bırakabiliriz dışarı. Burada gördüğünüz gibi birinci yarı, ikinci yarı skor, sonuç alanlarımız var. Filtreleme yaptıkça oraları zaten göreceksiniz sonuçları. Maç sonu bir sıfır, ilk yarı bir sıfır iki, karşılıklı gol var iki buçuk üst, alt, bütün neredeyse ana e, seçeneklerin açılış kapanış oranları ilk yarı maç sonucu olmakta dahildi arkadaşlar. Sistemde mevcut. Ona göre oran analizi filtrelerimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, bir kere tıkladığınız zaman seçili satırı belirtiyor. Oranın üstüne çift tıkladığımız zaman da arkadaşlar e, filtreleme işlemi başlayacak. Bu yerimizi kaybetmemek için oluşturduğumuz bir yapı. E, şimdi mesela bir örnek üzerinden başlayalım arkadaşlar. Bugün Çin Ligi'nde, e, daha doğrusu dün Çin Ligi'nde bir Henan maçı vardı. Birden iki biten. O maçın açılış oranlarında e, bir şey dikkatimi çekmişti.
Maç oynandıktan sonra tekrardan baktım. Gerçekten de gerçekleşmiş arkadaşlar. Şimdi onu mesela ilk olarak maç sonu bir açılış oranı çift tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hem yukarı seçili seçmiş olduğum maç geliyor sarı bir şeritle. Oradan e, o oranlarla filtrelemeye devam edebiliriz. Hem de gördüğünüz gibi bin tane maç geldi ilk etapta. Maç sonu bir açılışı iki nokta iki olan. Gördüğünüz gibi ilk yarı maç sonucu skorları falan da hangi takımlar, hangi lig, hangi tarihte oynanmış o bilgileri de orada gördünüz. Ee, oradaki ilk yarı, ikinci yarı skora göre de sonuçlara göre de yandaki grafik ekranları doluyor arkadaşlar, oluşturuluyor sistemde. İşte çıkan sonuçların e, yüzde kaçı karşılıklı gol var olmuş, yüzde kaçı iki buçuk üst bitmiş, yüzde kaçı iki yarı sıfır buçuk üst bitmiş gibi e, yüzdesel olarak da sol tarafta filtreleme yaptıkça görebiliyorsunuz arkadaşlar. Filtrelemeye devam edelim. üç nokta dörtü de maç sonu sıfır açılış oranını seçtik arkadaşlar. Orana çift tıklıyoruz. İki kere tıklıyoruz yani çift tıklamadan kastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi filtreleme işlemi başlıyor. Sistem eşleşen maçları bu oranlarla getiriyor arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz buton arkadaşlar. Burada birebir ve toleranslı eşleşme diye iki tane seçeneğimiz var. Burada toleransıyı seçerseniz arkadaşlar iki nokta iki ile iki nokta yirmi dokuz arasındaki oranları getiriyor sistem bize. Şimdi burada biraz sonra daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Birebir de direkt iki nokta iki yarattıysak iki nokta iki gelir. Toleranslı da ise iki nokta iki yarattıysak iki nokta iki ile iki nokta yirmi dokuz arasındaki e, eşleşen oranları getiriyor bize. Daha geniş bir yelpaze. Mesela burada iki seksen sekizi arattık direkt. Daha sonra buradan geliyoruz arkadaşlar. Tolerans diye çekiyoruz. Toleransı da arkadaşlar iki seksen sekizde iki doksan arasında, iki doksan dahil olmadan getirir arkadaşlar. Biz iki seksenin tamamını görmek istiyorsak yanındaki sekizi siliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki seksen yedi, iki seksen altı onlar da geldi. Bu şekilde de arkadaşlar daha da geniş bir yelpazede filtreleme işlemi yapabiliyoruz. Çünkü her oran birebir eşleşmiyor. Çok zor onun ihtimali. Daha çok benzer yakın oranları da toleranslı filtreleme ile yakalayıp benzerlikler bulabileceğiz arkadaşlar. Burada önemli bir noktayı da hatırlatmak istiyorum. Filtreleme sizin hayal gücünüze, yaptığınız araştırmalara, denediğiniz ve başarı gördüğünüz, kaydettiğiniz filtrelere bağlı arkadaşlar. Siz bunları tabii ki birazdan onu da göstereceğim. Daha fazla filtreleme de sistemde yapabilip çalışabileceksiniz. Onu da biraz sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben burada bir nokta sekiz iken iki buçuk açılışını seçmedim. Çünkü zaten az maç geldi. Orada da alttaki maçlarda bir yetmiş beş, yani sıfır nokta beşlik bir yanılma payı, değişme payı olmuş. Onları sabit bırakıyorum bu maç için.
Ee, sonuçlara tekrardan bakıyoruz arkadaşlar. üç tane maç gelmiş. sıfır sıfır bitmiş. bir bir bitmiş ve burada en önemli maç iki üç bitmiş arkadaşlar. Ve de ilk yarısı bir sıfır bitmiş. birden iki olmuş arkadaşlar bu maç. Şimdi biz ilk önce gelelim Henan maçına bakalım. Henan maçı arkadaşlar oynandı ve iki üç e, Henan yenildi. İlk yarı penaltıdan golü buldu arkadaşlar. Daha sonra ikinci yarının başında deplasman golü attı, bir bir oldu. Daha sonra tekrardan iki bir oldu maç. Daha sonra maç sonlarında arda arda doksan artı iki gollerle üç iki deplasman kazandı ve maç birden iki oldu. Eşleşen Chavez maçına bakıyoruz. Aynı şekilde bu da bir sıfır ilk yarı bitmiş. İkinci yarıda deplasman çevirmiş ve aynen eşleşen maç gibi iki üç bitmiş bu maçta. Şimdi bu maça bakalım dönüp arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne tesadüf ki Chavez maçında da ilk yarı Chavez penaltıdan gol atıyor. bir sıfır oluyor aynı Henan maçındaki gibi. Daha sonra deplasman dakika yetmiş ikide bir bir yapıyor. Aynı Henan maçının deplasman takımı gibi. Daha sonra Chavez tekrardan durumu iki bire getiriyor. Henan maçında olduğu gibi. Ve daha sonra da yine e, dakika seksen küsür ve doksan artılarda da son dakikalarda deplasman üç iki öne geçiyor ve maç birden iki bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o son dakikalardaki gollerden biri olmasa da yukarıdaki e, sıfıra da eşleşiyormuş maç arkadaşlar. Bu gayet güzel bir örnek oldu bizim için. Ben buradan karşılıklı gol var, e, yokun açılış oranlarını da seçebilirim. Çifte şans da seçebilirim. Bu e, sizin deneyimleyerek öğreneceğiniz oranları tanıyarak e, yapacağınız filtrelere bağlı arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde seçersem gördüğünüz gibi sadece bu eşleşiyor. O yüzden ben daha geniş bir yelpaze seçmek için e, bunu bu aralıkta bırakıyorum ki çünkü bu da benim işime yarıyor. bir seksen ile bir yetmiş beş arasındaki iki buçuk üstü oranı için. Ee, bir bu maç için özelinde herhangi bir teşkil etmiyor, önem teşkil etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birebir maçlar penaltısına kadar, ilk yarısına kadar aynı oynanmış ve bitmiş arkadaşlar. Buna tesadüf diyebilirsiniz, benzerlik diyebilirsiniz, şans diyebilirsiniz. Biz oran analizi diyoruz buna. O yüzden gayet güzel bir örnek oldu arkadaşlar bu maç. Ee, bu maç özelinde başka e, konuşacağımız şey ne olabilir? Mesela biz bu maçı artık şey yapalım, bırakalım ve daha doğrusu açılış oranlarını bırakalım ve kapanış oranlarına bakalım. Bakalım maç kapanışta nasıl bitmiş. Onun için de arkadaşlar filtreleri temizledim. Tekrardan burada ben hemen yazdım ve burada kapanış oranlarını seçmeye başladım arkadaşlar.
E, siz istediğiniz gibi hem açılış oranıyla da hem kapanış oranıyla da filtreleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kapanış oranları her saat başı güncellenir. E, o yüzden örnek veriyorum, yirmi iki otuzda başlayan ya da yirmi iki kırk beşte başlayan bir maçın kapanış oranını öğrenmek için, güncellenmesini görmek için saat başındaki güncellemeyi beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir önceki saatte mesela saat on birdeysiniz siz ama on kırk beşteki maçı görmek istiyorsunuz. Dediğim gibi yirmi üç güncellemesini beklemeniz lazım arkadaşlar. Sadece saat başlarında bir önceki saat ve o anki saatin kapanış oranlarını arkadaşlar güncelliyor sistem otomatik olarak. Gördüğünüz gibi burada direkt sadece kapanış oranlarını seçiyorum. Herhangi bir filtreleme yapmadan birebir eşleşmede varsayılan olarak seçiyorum. Mesela burada iki sıfır beşi bırakabilirim. Çünkü iki iki sıfır beş, e, çok fazla bir, e, göz yormuyor. Aynı şekilde mesela bir altmış altıları da bırakabilirim bu, burada. Bunları siz zamanla alışarak, e, deneyerek, test ederek öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu tarz mesela ben bıraktığım maçlarda şey diyorum, toleranslı oran analizi olarak paylaşıyorum. İçinde birebir varsa birebir de söylüyorum. Ee, burada mesela, e, birden iki kapanışını seçebilirsiniz. birden sıfır kapanışını seçebilirsiniz. Ee, burası artık, e, sizin yapacağınız filtrelere bağlı olarak değişiyor arkadaşlar. Şu an çıkan sonuçları gördüğünüz zaman üç bir, iki bir, üç bir sonuçları çıkmış arkadaşlar. Ee, burada, e, maçın kapanışında bize, e, bize şey olduğunu gösteriyor. Ee, bize maçın kapan-, kapanışlarında, e, maçın gollü geçebileceğini gösteriyor arkadaşlar. O yüzden gayet, e, güzel bir örnek olmuş. Maç zaten üç iki bitiyor arkadaşlar. üç buçuk üst tamamlanıyor. Karşılıklı gol var tamamlanıyor arkadaşlar. iki buçuk üst tamamlanıyor. Burada direkt, e, ilk yarı maç sonu skor olarak gidebileceğiniz gibi genelde benim de sizlerle paylaştığım gibi gol bahislerine yöneliyorum. Sürpriz olarak ilk yarı maç sonucu skorlar, e, taraf bahsi ya da taraf golleri alıyoruz arkadaşlar. Burada ikiye sıfır buçuk üst botumuz, iki buçuk üst botumuz, karşılıklı gol var iki buçuk üst algoritmamız. Bunların hepsini harmanlayarak aslında oran analiziyle beraber, e, birleştiriyoruz bu sistemi. Gayet de başarılı oluyor arkadaşlar. E, mesela biraz önce dediğim gibi burada ben ev sahibi tarafına Beşiktaş yazdım arkadaşlar. Bu Beşiktaş'ın oynanmış maçlarını getiriyor bize. Dediğim gibi yukarıda günün bültenini arıyoruz. Burada geçmişteki maçlarla, e, kendimiz denemeler yapabiliriz. E, işte filtrelemeye çalışabiliriz arkadaşlar. Mesela Beşiktaş'ın Antep maçı birden iki olmuştu arkadaşlar. O maçın kapanış oranını seçtik arkadaşlar. Daha sonra, e, ev sahibi deplasman takımını temizliyoruz ki, e, o bize tekrardan gelmesin. Sadece bu oranla eşleşen maçları getirelim.
E, gördüğünüz gibi bunu getirdik arkadaşlar. Daha sonra ilk yarı maç sonu sıfır kapanışını getiriyoruz. Maç sonu ikinin kapanışını çift tıkladık getirdik arkadaşlar. Aynı şekilde ilk yarı birin kapanışını seçtik. Gördüğünüz gibi herhangi bir sonuç gelmedi. Ben bunu tolerans diye çektim. yediyi silersem bir nokta sekiz ile bir nokta seksen dokuz arasındaki maçları bize getiriyor. Dediğim gibi buradaki sıfır bir, sıfır iki, sıfır beşlik oynaklıkları biz tolerans, tolere, toleranslı aramayla tolere edip, e, genel bir kapsamda sonuç çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan gelip, e, bir nokta dördü de mesela tolerans diye çektim. bir kırk dokuzda kalan olan, e, sonuçları da bize getirsin arkadaşlar. Burada gelen sonuçlar daraldıkça, e, oranların arasındaki benzerlikleri göz yoluyla da takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, o yüzden, e, sadece seçip bırakmayın. Göz yoluyla takip edin. Hangi oranlar gelmiş? Benzer oranlar var mı? bir elli iki, bir elli dört, bir elli beş. Bu minvalde ilerliyorsa bunları tolere edebilirsiniz arkadaşlar. bir elli sekiz örneğin oranınız ya da bir altmış ise tolere etme fırsatınız olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi mesela siz bu Beşiktaş maçında deniyorsunuz filtrelere. Eşleşen Beşiktaş maçının kapış, kapanışına, e, oranlarını filtreleyerek aslında geçmişte yani Beşiktaş'ın, e, gibi kapanmış, e, maçları filtreleyip nasıl sonuçlandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir maç sıfır bir bitmiş, bir maç dört iki bitmiş mesela arkadaşlar. Beşiktaş'ın yine benzer bir maçına Kayseri ile oynadığı maç dört iki bitmiş. Beşiktaş'ın maçta karşılıklı gol var iki buçuk üstü oldu. Yine Beşiktaş'a açılmış benzer oran. O maçı dört iki kazanmış. Dediğim gibi burada gollere karşılıklı gol var iki buçuk üstlere yönelmek, ilk yarı golüne yönelmek her zaman bizim zaten elimizdeki botlar ve algoritma sayesinde de eşleştirebiliyoruz. Telegram'da da X kanalımızda da zaten genelde bu minvalde paylaşımlar yapıyoruz. Birebir eşleşmeler de karşınıza çıkacak illaki. Direkt tarafın, e, maç sonu bir sıfırın ikinin ağırlıklı oldu, ağırlıklı olduğu maçlar da yaklaşabilir arkadaşlar. Onları tabii ki deneyebilirsiniz ama ben daha çok, e, iki buçuk üstü karşı gol var. İlk yarı maç sonucu denemelere. Mesela bir maçta birden iki varsa o maça tekrardan ikiden bir de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan, e, filtrelemeyi daha iyi öğrenebilmek, anlayabilmek, bolca pratik yapıp arkadaşlar. Zaten bir zamandan sonra oran benzerlikleri gözünüzün önüne gelmeye başlayacak filtreleme yaparken. E, çıkan sonuçları daha çok anlamlandırabileceksiniz arkadaşlar. Bununla alakalı detaylı videolarda daha ilerleyen zamanlarda gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
Burada mesela görüyorsunuz, e, çifte şanslardan, karşılıklı gol yok kapanıştan eşleşmeleri filtreliyoruz arkadaşlar. Çıkan sonuçlara baktığımız zaman bir bir iki bir sonuçları çıkmış mesela. Ee, Beşiktaş'ın ikiden birden iki biten maçında arkadaşlar yine bir bir iki bir gibi sonuçlar çıkmış. Dediğim gibi gol bahislerinde karşılıklı gol var iki buçuk üstte ilk yarı gollerinde, ilk yarı maç sonu skorlarda gayet güzel oran analizi filtreleme ile, e, sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. E, mesela burada tekrardan filtreyi temizleyelim arkadaşlar. Tamamını bir sildik. E, kapanış oranlarından dediğim gibi bahsetmiştik. Şimdi farklı bir maç üzerinde devam edelim. Burada yine belirledim bir maçı. Satırına bir kere tıkladığım zaman o satırı olduğumu kesinleştiriyorum. Daha sonra orana çift tıklayıp arkadaşlar bu şekilde filtreleme işlemini başlatıyorsunuz arkadaşlar. Ve o maç en üste taşınıyor sarı bir şeritle. Daha sonra maç sonu bir sıfır iki zaten sabit, genelde ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar. M S bir sıfır ikiyi ilk yarının ilk yarı bir sıfır iki ama bazen iki ya da bazen ilk yarı biri dahil etmeden sıfır iki veya sıfır birin açılış oranlarını tercih ediyorum arkadaşlar. iki buçuk üst alt ve K G varı da arkadaşlar. E, bazen ya birebir patern olarak eşleşmiş olarak gelebiliyor zaten, e, ilk yarı ve maç sonuyu seçtiğimiz zaman. Bazen de ikisinden birini seçip diğerini tolere ederek bir sonuca, e, varmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz ilk önce birebir olarak bakın. Daha sonra aynı maçı toleranslı o şekilde aratın bakın. Kendiniz zaten aradaki benzerlikleri, farkları yakalayacaksınız. Ee, dediğim gibi siz bunu deneye deneye, deneme yanılma yöntemiyle gayet, e, öğreneceksiniz arkadaşlar. Mesela bu maça, şimdiki yaptığımız maça bakalım. Arsenal maçı iki bir bitmiş. iki buçuk üst olmuş arkadaşlar. Ev sahibi kazanmış. Burada da Arsenal'e zaten çıkan sonuçlarda iki sıfır ve üç sıfır kazandığı bir tane de berabere biten maç var arkadaşlar. Ee, burada dediğim gibi istediğiniz maçı açılış, kapanış oranlarına göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Birebir ve toleranslı olmak üzere. Günün bülteni arkadaşlar gece üç ila altı arasında güncellenmektedir. O saatler arasında kapanış oranları olmamaktadır arkadaşlar. Yani kapanış oranı alınmamaktadır arkadaşlar. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.